Sapanca'nın Kırkpınar Mahallesi'nde yaşayan Özgür Timuremre, on üç Kasım iki bin on dokuz tarihinde resmi olarak boşandığı eski eşi İ A'nın İzmir Adliyesi önünde bando takımı eşliğinde yaptığı kutlama görüntülerinin sosyal medyada ilgi gördüğünü hatırlatarak kızının ebeveyn yabancılaştırma sendromuna maruz bırakıldığını iddia etti. Kızını görebilmek için yasal yolları sonuna kadar kullandığını söyleyen Özgür Timuremre, sosyal medyada da vazgeçemeyen baba adıyla açtığı hesabında kızına olan sevgisini ve verdiği mücadeleyi paylaşıyor.
Ee, Kutlu Erik Dalı haftasındayız malum. <laughs> Ee, ya ne olur bunu gelenekselleştirelim. Her sene on üç Kasım'ı Erik Dalı günü ilan edelim arkadaşım. Her sene on üç Kasım'da kutlayalım Erik Dalı'yla. Ee, üç buçuk yıldır acımı paylaşarak azalttınız. Sevincimi ve gücümü paylaşarak çoğalttınız. Ya bunun için minnettarım hakikaten de. Ee, bu süreci yaşayan bir kadın arkadaşım. Şu an her neredeysen yanındayım. Ne olursun bunu bil. Ne yapabilirsem senin için bu süreçte sana destek olabilmek adına ben buradayım. Çünkü hep söyledim, aynı acıdan bakanlar birbirine en iyi anlar diye. Şimdi
Peki Boncuğum, bana bir kere sarılır mısın? Nasıl olsa kimse yok burada.
Sen sarıl. Ben sarılacağım da sen sarıl.
Ben sarıl. Sen neden sarılmıyorsun bana peki?
Çünkü annem izin vermiyor.
Annen izin mi vermiyor? Babacığım neden izin vermiyor? Babalara sarılınmaz mı?
E ama anneme söyleme bunu.
Tabii ki söylemem babacığım.
Kızamam bana.
Gizli gizli sa- sarılırız biz birbirimize, olur mu? Ha? Sarıl bakayım, gizli sarıl. Bir de öpücük, bir de öpücük.
Öyle diyor.
Ne diyor anne?
Peki Boncuğum, bana bir kere sarılır mısın? Nasıl olsa kimse yok burada.
Sen sarıl. Ben sarılacağım da sen sarıl.
Ben sarıl. Sen neden sarılmıyorsun bana peki?
Çünkü annem izin vermiyor.
Annen izin mi vermiyor? Babacığım neden izin vermiyor? Babalara sarılınmaz mı?
E ama anneme söyleme bunu.
Tabii ki söylemem babacığım.
Kızamam bana.
Gizli gizli sa- sarılırız biz birbirimize, olur mu? Ha? Sarıl bakayım, gizli sarıl. Bir de öpücük, bir de öpücük.
Öyle diyor.
Ne diyor anne?
Sarılma babama diyor.
Sarılma babana mı diyor?
Aha.
Peki sen sarılmak istiyor musun babacığım?
İstiyorum da o istemiyor.
Sen kendin ne istiyorsan onu yap, tamam mı güzel kızım?
Aha, ama annem izin vermiyor. Ben de onu yapıyorum.
Neden?
Kızıma ayırdığımız e, odamız. E, bu kıyafetler en son e, buraya geldiğinde giydiği kıyafetler. Aldığımız hediyeler, e, veremediğimiz ama e, bizim için, onun için sakladığımız hediyeler burada. Ben almıştık bir arkadaşımızla. E, ben götürdüm ama vermek kısmet olmadı. Bu fotoğrafların çoğu İzmir'de çekildi. Birlikte gezdiğimiz yerler. Burası Alsancak mesela. E, görüşme merkezine gittiğimde kızımı iki ya da üç dakika uzaktan görebiliyorum. Ne sarılabiliyorum ne dokunabiliyorum. Sadece kızımın kıyafetlerine dokunarak ve onu koklayarak avunmaya çalışıyorum.
Ne zaman buzdolabından bir şey almaya gelsem kızımla göz göze geliyorum. Farklı yaşlarda çekildiği fotoğraflarına bakıyorum. Kızım için iki bin on yediden beri mücadele veriyorum. Ee, iki bin on yediden beri sekiz yıldır her ay iki defa beş yüz elli kilometre Sapanca'dan İzmir'e gidiyorum. Son üç yıldır özellikle kızımı bir görüşme merkezinde iki üç dakika kadar kısa bir süre görebiliyorum. Kendisi sosyal medya fenomeniydi. Sanırım onun kendisine katkıda bulunacağını düşünerek yapmıştır. iki bin on dokuzda bir e, boşanma duruşmasının çıkışında bando ekibi eşliğinde bir şarkı çaldırıp e, beş altı kadın Bayraklı Adliyesi'nin önünde oynadılar. E, o video bayağı bir e, rağbet gördü. Ben de izledim o dönem videoyu. Kendisini de uyardım bu konuda. E, dedim ki benim kızım büyüdüğü zaman bu videoları görecek. E, bu videolar ergen bir çocuk için e, uygun bir görüntü değil. Boşanmasını kutlayan bir kadını görmesi bir genç kızın uygun değil dedim. E, ben soyadıma kavuşmayı kutladım dedi. Başka bir amacım yoktu dedi. Ve kızım iki bin on üç doğumlu. O zamanlar dört yaşına girmek üzereydi biz e, ayrılık kararı aldığımızda. iki bin on yedi Mayıs'ta ben evden ayrıldım. üç buçuk dört yaşlarındaydım. E, ama ben kızımı hiçbir zaman bırakmadım. Her zaman görmek için gittim. Bana verilen yasal süreleri kullanmaya çalıştım. Fazlasını talep ettim. E, ben kızımın e, karşı taraf tarafından manipüle edildiğini düşünüyorum. E, ve burada e, bilimsel bir e, taktik olan ebeveyn yabancılaştırma sendromu kullanılıyor. Bunu ben çok araştırdım. Biraz teknik detayları fazla ama orada e, ebeveyn tarafından karşı tarafa uygulanan on yedi stratejinin on üç tanesini e, bana ve kızıma uygulandığını fark ettim. Şu anda benim kızım e, birçok şeyi kendi kararıymış gibi söylüyor ama ben böyle olmadığına inanıyorum. Bu konuda da e, hukuki mücadelem devam edecek. iki bin on yedide ben e, ilk defa Ödemiş'te kızımı görmeye gittim. E, kendi aile ortamlarında e, zor şartlar altında gördüm kızımı ve o gün bir soru sordum kızıma ben. E, kızım da bana e, böyle annenin söyleyebileceği bir şey söyledi. E, ben de aslında normal şartlarda yapmayacağım bir şey yaptım ve kamerayı açtım. E, tekrar sordum aynı soruyu ve o görüntüyü kayda aldım. E, yaklaşık yedi yıl boyunca çok üzücü bence bu görüntü. E, ben tek başıma çok izledim o görüntüyü. Hiç kimseye de izletemedim. E, son dönemde e, artık bu yapılan manipülasyonların farkına varılsın diye insanlarla paylaşmaya başladım bu görüntüyü de. dört, beş, altı yaşlarından itibaren e, ufak ufak manipülasyonlarla, işte babana gidersen üzülürüm, çok uzun süre kalırsan e, ben özlerim seni, e, ne bileyim dün çok uzun kaldın, bugün o kadar kalma, ben sana biraz kırıldım gibi böyle ince ince manipülasyonlarla kızım benden uzaklaştırılmaya çalışılıyor aslında. sekiz ya da dokuz yaşlarındaydı.
E, manipülasyonlar o kadar çok artmaya başladı ki artık geliyorum, göremeden geri dönüyorum. Geliyorum, göremeden geri dönüyorum. Artık dedim ki bir görüşme merkezi üzerinden yasal hakkımı kullanayım. Ve şu anda bir görüşme merkezinde görmeye başladım kızımı. E, sebebini bilmediğimiz bir şekilde e, kızım orada görüşmek istemediğini söylüyor. Oradaki uzmanlar da konuyu tam analiz edemedikleri için, çünkü yetki ve sorumlulukları o kadar e, yetiyor. Konuyu tam analiz edemedikleri için e, bir tutanak imzalanıyor çocuğun e, teslim edilemediğine dair. Ve sonra biz oradan ayrılıyoruz. Yani ben aslında iki üç dakika için beş yüz elli kilometre yolu geliyorum. E, ben de bunu hak etmiyorum, benim çocuğum da bunu hak etmiyor. Evlenmek ne kadar doğalsa e, boşanmayı istemek ve boşanmak da o kadar doğaldır. Burada sadece tek bir nokta var. Annelik ve babalık görev ve sorumluluğu her zaman devam eder. Dolayısıyla hiçbir e, ebeveyn diğer ebeveyni birebir olarak çocuğa kötülememelidir. Çünkü çocuklar hem annesini hem babasını eşit oranda hak ederler. Hukuki ve psikolojik destekle devam eden mücadelemi e, aynı zamanda başka bir platforma da taşıyayım. Çünkü e, karşı taraf sosyal medya fenomeni ve tek taraflı yargılamalar oluyor, bilmeden eleştiriler oluyor. Bana karşı e, linç, babalığıma karşı bir linç kampanyası oldu. Bazı insanlar bilmeden yaptıklarını tek taraflı yargıladıkları için sonrasında helallik istediler. Helal hoş olsun bu arada. E, bunları fark edince dedim ki ben bir sosyal medya hesabı açayım Instagram üzerinde ve kızımla yaşadığım güzel anları orada anlatmaya başlayayım. Aynı zamanda ebeveyn yabancılaştırma sendromu ile ilgili de bazı bilgiler vermeye başladım ki toplumda da bu konuda bir bilinç oluşsun. E, keza çok güzel tepkiler aldım. E, bu mücadelemi bilmemiş olan insanlar, sen burada mıydın? E, biz uzun zamandır seni çocuğunla ilgilenmeyen, terk etmiş bir baba zannediyorduk. Hatta bazılarımız seni öldüğünü zannediyorduk diyen insanlar oldu. Her hafta bir tane kızımla yaşadığım, o boşanma sürecindeki kızımla yaşadığım güzel bir anıyı koyuyorum e, Instagram'a. Oradan güzel şeyler alıyoruz, e, tepkiler alıyoruz. Aynı zamanda benim gibi çok insan varmış. E, kadın ya da erkek çok fazla çocuklarını görme konusunda mücadele veren ama karşı tarafın manipülasyonları ya da engellemeleriyle e, çocuklarını düzgün şartlarda göremeyen çok fazla da insan varmış. Bu konuda bilinçli olan insanlar birbirlerine bilgi aktarıyorlar, e, paylaşımlarda bulunuyorlar, birbirlerini işte olumlu yönde yönlendiriyorlar. Aslında bir nevi e, faydalı da oldu bu. Şiddet eğilimli olduğuma dair sahte bir e, rapor alınarak iki bin on yedide beni mahkemeye verdiler. Tanık olarak bile mahkemeye çıkmadım. Hayatımda ilk defa sanık olarak Kartal Adliyesi'nde yargılandım. Yaklaşık üç yıl sürdü. E, ve bilgi ve belgelerle biz aklandık. Yani benim e, böyle bir suçu işlemediğime kanaat edildi ve hakim beraatime karar verdi. Ben de karşı tarafı kamuyu ve mahkemeleri yalan delille aldatmaktan mahkemeye verdim. Kendisi buradan bir ceza aldı. Tabii ki benim niyetim e, ceza alması ya da hapis yatması değil. Ama hem kızıma bunlar anlatılıyor, hem basın yoluyla Bütün insanlara bu yalanlar anlatılıyor ve benim kızım belki de beni böyle biliyordu yıllar boyunca. Ve bundan da uzaklaşmış olabilir bana. Da yavaş yavaş büyümeye başladığını fark ediyorum kızımın. E, belirli bir seviyeye ulaştığında belki bazı şeyleri fark etmesini sağlamaya çalışıyorum. Aslında bu e, vazgeçmeyen baba Instagram hesabını açma sebeplerimden bir tanesi de bu. E, bir gün belki o güzel geçirdiğimiz videoları izler, umuduyla da ekliyorum. Bazı gerçeklere kendi aklıyla karar verir. Nasıl bir seçim yapması istediğine kendi aklıyla karar verir diye de bu paylaşımları yapıyorum. Bir yandan da uzmanlar yoluyla da ona ulaşıp bazı şeyleri değiştirmeye çalışıyoruz hep birlikte aslında. Kızıma da bir e, not iletmek istiyorum. İnşallah izler. E, canım kızım, boncuk kızım, ben seni çok seviyorum. Hiçbir zaman senden vazgeçmeyeceğim. Ben ve ailem sen buraya geleceğin günü hasretle ve sabırla bekleyeceğiz. Seni çok seviyorum.
Boşanma sonrasında yaygın görülen sorunlardan bir tanesi de ebeveyne yabancılaşma sendromu. Son zamanlarda boşanmalar çok sık olduğu için bu sendromu da çok sık görüyoruz. Boşanma sonrasında anne ya da babanın diğerini kötülemesiyle ortaya çıkan bir durumdur ve tabii ki çocuğu yoğun bir stres altına alabilir. Sendromun yaygın görülen belirtilerine baktığımızda çocuk kötülenen ebeveyni doğru ve güzel bir şey söylese bile dinlemeyebilir ve buna karşı gelebilir. Kötülenen ebeveyn sevgi veya temas göstermek istediğinde çocuk bunu şiddetle reddedebilir, öfke gösterebilir. Çocuk alakasız durumlarda bile ebeveynini suçlayabilir ve tabii ki suçlanan ebeveyne ne kadar düşmansa suçlayan ebeveyne de bir o kadar bağımlılık gösterir. Bu da ayrı bir sorundur çünkü çocuk artık iki ebeveynden birini sildiğinde diğerine daha bağımlı hale gelecektir ve bu da okulda bile sorun yaratabilir. Boşanma çocuk için zaten çok zor bir süreç çünkü çocukları en fazla kaygılandıran şey belirsizlik. Boşanma sonrasında ne yaşanacak, başına ne gelecek? Bunlar çocuk için yoğun bir belirsizlik demek. Bu kadar kaygılı bir dönemde annesi babayı veya babası anneyi karalarsa çocuk çok daha fazla stres yaşayabilir. Bir anne veya bir baba ne kadar kötü olursa olsun bunu yaşı ilerledikçe çocuğun bizzat kendisinin deneyimlemesi gerekir. Çocuklar basit düşünürler. Anne veya baba diğeri hakkında düşmanca sözler söylediğinde çocuk artık iki değil bir destekçisinin olduğunu düşünür ve kendisini yaşıtlarından daha şanssız görmeye başlar. Bu sendromu yaşamamak için çözüm basit. Boşanma sürecinde çocuğa güven verilmeli, süreçle ilgili şeffaf bilgiler sunulmalı, tutabileceğimiz sözler verilmeli. Anne baba hakkında, baba da anne hakkında olumsuz konuşmamalı, velayeti alan taraf karşı tarafın kötü bir alışkanlığı yoksa çocukla sık sık görüşmelerine izin vermeli.